Borsayorum halka arzda bir numara. En iyi borsa kanalı işte burası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, İNTETRA, İNTETRA nokta com nokta tr yani İNTETRA Teknoloji ve Bilişim Hizmetleri Anonim Şirketi halka arz taslak izahnamesi. E, şirketi beğendim. Şirketle alakalı neler yapıyor, e, ne işlerde bulunuyor, ülkemize nasıl bir katkısı var, onlardan bahsedeceğim sizlere. E, taslak izahnamesini yayınladılar. Halka arz olacaklarını ifade ediyorlar. Şimdi öncelikli olarak şöyle ben size e, izahnamesinden kısa olarak bilgileri paylaşayım. E, finansal tablolarını e, daha sonra zaten bilgi aktarıyor olacağız. E, sermaye artırımı otuz milyon arkadaşlar. Ortak satışı da on milyon lot Mehmet Ömer Beyoğlu tarafından. Fonun, fonun kullanım yerlerinde yüzde otuz işletme sermayesi var. yüzde on finansal borçların ödenmesi var. yüzde altmış yatırımların finansmanı var. Yani e, onu da şöyle açıklamışlar. Bakın, sermaye artırımı işte yoluyla otuz milyon T L artırılarak yüz altmış milyon T L'ye çıkarılması e, karar verilmiş. Şimdi işletme sermayesinin güçlendirilmesi e, yüzde otuz demişler. O da şirketin iş planları ve hedefleri göz önüne alınarak başta şirketin Ar Ge faaliyetlerinin büyütülmesi. Bakın burada da aslında bir yatırımların e, finans, hani yatırımların finansmanı demişler ya şurada yüzde altmışına. Burada da işletme sermayesinin güçlendirilmesinde yüzde otuzluk kısmını e, proje Ar Ge faaliyetlerinin büyütülmesi ve geliştirilmesi amacıyla nitelikli iş gücünün artırılması, kalite süreçlerinin optima, optimizasyonu, dijital dönüşüm çalışmaları, ham madde alımları, enerji masrafları olmak üzere ileriye dönük fırsatların değerlendirilmesi için ihtiyaç duyulmuştur. Ee, onun dışında finansal borçların ödenmesi ise kısa ve uzun vadeli banka borçları başta olmak üzere ihtiyaç duyulan her türlü finansal yükümlülüklerin ödenmesi amacıyla net halka arz gelirinin yüzde onuna tekabül eden kısmıyla planlamaktadır. Yani borçların kapatılmasını planlıyorlar. Kısa ve uzun vadedeki banka kredilerinin kapatılması ve finansal borçların içerisindeki uzun vadede kredilerin oranlarını da azaltmak istiyorlar. Yatırımların finansmanında ise yüzde altmışına tekabül edecek kısımda ise üretim tesislerinin verimliliğinin arttırılması, yurt içinde yurt dışında yeni iş kollarının oluşturulması, teknolojik çözüm ve iş ortaklıklarıyla yeni ürün gamlarının ve dağıtım ağlarının oluşturulması, üretim montaj hatları ve teknolojik ofislerin kurulması gibi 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 birçok şeyde kullanmayı düşünüyorlar. Ee, bununla birlikte halka arzdan elde edilecek kaynağın belirtilen kullanım alanlarına kullanımına kadar geçen süre zarfında işte mevduatta da biz paramızı tutabiliriz diye de belirtmişler.
Şimdi e, bunun dışında e, borsada satış yöntemiyle, yani sabit fiyatla talep toplama e, olacağını ifade ediyorlar. Yani T bir ve T iki uygun, halka arz kısmından değil de nereden, hisse alış kısmından. Hani iki gün sürüyor, üç gün sürüyor ve üçüncü günün sonunda akşam altı buçukta açıklanıyor ya, ona göre e, yapılacağını ifade etmişler. Şimdi gelelim Intra'ya. Bu arada finansal tablolarını da birazcık baktım. iki bin yirmi iki yılında sekiz yüz yirmi üç milyondan şirket iki bin yirmi üç yılında bir nokta yedi milyara yükselmiş. Ee, yani iki katına yaklaşmış bir yıl içerisinde. iki bin yirmi dört ilk dokuzda ise yedi yüz otuz yedi milyon gibi bir rakama ulaşmış. Brüt karında da iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe hızlı bir yükseliş var. Yine aynı şekilde üç katına yaklaşık. Ee, iki bin yirmi dört ilk dokuzda da üç yüz bir nokta beş milyon, beş milyon T L olarak gözüküyor. Fiyat istikrarı da otuz gün süreyle planlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. yüzde yirmi beşte halka açıklığı var bu şirketin. Şimdi e, İNTRA Teknoloji ve Bilişim Hizmetleri, bakın şöyle açıklayacağım ben size. Ya şirketi beğendim. O bu halka arz olsa yatırım yapılabilecek şirketler arasına e, dahil ederim diye düşünüyorum. E, İNTRA iki bin beş yılında akıllı ulaşım sistemleri alanında yeni teknolojileri Türkiye'ye ithal ederek ticari faaliyetlerine başlamış. iki bin dokuz yılında kendi Ar Ge'sini kurarak başta değişken mesaj ve trafik işaretleri, yolcu bilgilendirme ekranları olmak üzere on iki bin dokuz yüz altmış altı sertifikasına sahip birçok ürün sistemi üzerine gerçekleştirmiştir. Halen tasarımdan teknoloji ürününe, üretimine, ya altyapı üst yapı uygulamalarına kadar uçtan uca çözüm sağlayan demiş. Tetra H G S elektronik sistemleri var. iki bin on beş yılında karayolu, karayolu elektronik üretim ücret toplama sistemleri üzerine kurulmuş. Yani bu H G S, O G S vesaire var ya, onlardan kaynaklı bu alanda bankacılık hizmetleri vermeye devam ediyor. Şimdi şöyle sizlere açtım. Ne iş yapar? Şurada çözümlerimiz ve ürünlerimiz diye bir yer var. Ee, burada trafik yönetim sistemleri var mesela. Neler yapıyor? İşte L E D teknolojisine sahip trafik ve mesaj e, işaretleri sürücülerin trafik yol kontrol edilebilen sistemlerim var. Mesela ürün özelliklerine tıkladığımızda e, bakın şöyle işte dikkat yavaş e, gidiniz vesaire. E, biliyorsunuz zaten işte doksanla e, gidilen yerler. Trafik uyarı işaretleri aslına bakarsanız burada görmüş olduğunuz. Yapay zeka ve dijital çözümleri var. Olay algılama var mesela, işte tünelde giderken, yok tünel değildi herhalde, neredeydi? Ha, olay algılama var. İşte dünyada iletişim ve bilişim teknoloji geliştikçe otoyollar kontrolü arttırmak için olay algılama diye bir şey var. E, trafik görüntüleme sistemleri var. Ürün özelliklerine bakalım burada da. Trafik tahmin yazılımları diye bir şey var. E, trafik görüntüleme sistemleri de ters yönden araç seyri, e, yol yardımı gibi hizmetlerin sağlanması amacıyla kurulmuş olan bir sistem. Akıllı sensörler üretiyorlar. Trafik denetleme sistemi, işte hız ihlali tespiti, e, aynı şekilde bu şirketin ürünlerinden bir tanesi.
Toplu taşıma sistemleri var. Yolcu bilgilendirme ekranları e, her yerde görmüşsünüzdür zaten. Kentlerdeki nüfus artışı vesaire L C D ekranları var. Otopark yönetimi, burada da e, serbest geçişli otopark sistemleri var. Tünel yönetim sistemleri var. Tünel yönetim sistemlerinde de e, tünel elektromekanik projelendirme ve uygulama yaparak uçtan uca entegrasyon hizmeti sağlıyor. Bu neymiş? K A U S dünyada bilgi iletişim. Ha, şu altyapının kurulması, işte hangi e, aracın ne zaman geçeceği vesaire var ya, bununla alakalı sistemleri var. Danışmanlık, ulaşım planlama ve danışmanlık hizmeti e, veriyorlar. Ücret toplama dediğimiz işte bu e, etiket okuma, plaka tanıma sistemi, günde üç milyon işlem bilgisi, yüzde doksan dokuz başarı demişler. Ürün özelliklerine geldiğimizde burada e, İngilizce tabii ki yazmışlar. E, bunlar yani gayet güzel alanlar. E, gişe ücret toplama sistemleri, hareket halindeki ağırlık demiş mesela. E, e-cüzdan çözümleri, otopark ödeme sistemleri, lider tabanlı ücret toplama sistemleri, uydu tabanlı diye devam etmiş. Ücret toplama sistemi, ücret toplama merkezi yazılımlarını aynı şekilde yapıyorlar. Demiryolu üretim, demiryolu yönetim sistemleri. Bakın sinyal lambaları, vagon takip sistemleri, otomatik algılama çözümleri. Şöyle göstereyim. Demiryolu sinyalizasyon sistemleri, ürünleri, yolcu bilgilendirme sistemleri. E, bunu daha öncesinde de bahsettik. Bu da değişik farklı e, tarzdaki ürünleri. Devam edelim. Ağ çözümleri var. İşte ürün özelliklerinde nelermiş? Ağ tasarım ve yönetimi, ağ yönetimi, sorun giderme, ağ performans ve verimlilik, sorun tespiti, entegrasyon, inşaat işleri diye bir şey var. Akıllı ulaşım sistemleri ve ücret toplama sistemleri temel altyapısıyla hazırlanmış çözümler üretiyorlar demişler. Ee, son olarak da elektromekanik çözümler, temel yönetim sistemi, e, temel tünel uyarı işaretleri var. Ya şirketin yapmış olduğu işler genel anlamda zaten e, şöyle kısa baktığımızda hep belirli alanlarda yoğunlaşmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, başka da sitesinde çok detaylı bir şey yok. Hani sadece çözümleri ve ürünleri var. Hakkımızda kısmını paylaştık zaten. iki bin beş yılından bugüne yüz seksen dört bin beş yüz otuz kilometrede İntetra imzası var demişler. Oldukça yüksek bir meblağ. Ee, onun dışında stratejilerimiz, değerlerimiz. Yani güzel bir şirket. Tabii ki finansal tablolarına, fiyat tespit raporuna vesaire bakmak lazım. Ha, gelir mi bu sene? E, gel gelirse katılırız muhtemelen. E, Katılım endeksine de uygun olursa e, tabii ki incelememiz de gerekiyor. E, güzel olur. İnşallah S P K böyle güzel şirketleri halka arz eder. E, herkes katılır, yatırım yapar. E, şirketler de güzel yerlere de gelir. Ülkemize de yararı olur. Evet, <clears throat> bizden bu kadardı arkadaşlar. Bununla alakalı konsorsiyum, e, konsorsiyum lideri Bulls Yatırım Menkul Değerler. E, şirket hakkında da iki bin beş yılında akıllı ulaşım sistemleri alanında Türkiye'ye ithal ederek e, ticari faaliyetlerine başlamış bir şirket. Halen de devam ediyor. Yani iki bin beş yılında kurulmuş olan bir şirket. Yaklaşık yirmi yıllık bir şirket. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah güzel e, bir halka arz olması dileğiyle. Halka arz olduğunda tekrardan detayları veriyor olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.
yetmiş dört bin abone olduk nihayet. Hedefimiz yüz bin abone, hadi gel. Kanala abone ol hadi şimdi. Videoları beğen, bize destek ver. Harika bir aileyiz biliyorsun. Mutluyuz hep birlikte, coşuyoruz.